K P S S'nin başarı anahtarı Balıkesir yedi İklim K P S S kursları. K P S S Öğretmenlik, Memurluk, K P S S A Kariyer Grubu, D G S ve ALES kurslarında yüzde seksenlik başarı oranıyla başarılarınız için değişmeyen tek adresiniz. Balıkesir yedi İklim Eğitim Kurumları, Hisariçi Mahallesi, Örücüler Caddesi, Hasan Baba Çarşısı karşısında. Telefon sıfır iki yüz altmış altı iki yüz kırk dört sıfır yüz on sekiz.
Türkiye büyüyor mu, bölünüyor mu? Konulu konferansa hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Geçtiğimiz pazar günü Karesi Alışveriş Merkezi Konferans Salonu'nda düzenlenen konferansa araştırmacı, yazar ve siyaset bilimci Ahmet Akgül konuşmacı olarak katıldı. Milli Çözüm Dergisi Balıkesir Temsilciliği tarafından düzenlenen etkinlik İstiklal Marşı'yla başladı. Türkiye büyüyor mu, bölünüyor mu konulu konferansta konuşan Ahmet Akgül, Türkiye'nin bugününü değerlendirdi.
Saddam'a tezgahlanan tuzakların aynısının bugün Erdoğan'a, Irak'a yapılanların aynısının Türkiye'mize yapılmaya çalışıldığını görüyoruz. İşte son olay da Suriye'ye Türkiye'nin girmesini kolaylaştırmak için bir C I A Mossad tezgahı olduğu açıktır. Ancak bir arkasında devlet gücü olan birilerinin yapabileceği, hatta Türkiye'den resmi görevlilerin, yetkililerin yardımı olmadan başaramayacağı bir bombalama olayıyla karşı karşıyayız. Adamın birini tutmuş öldürmüşler, bakır telle bağlayıvermişler. Hemen yarım saat geçmeden İçişleri Bakanı, diğerleri açıkça ilan ediyorlar. Örgütü bulduk. Kimmiş? Esad rejiminin yan kuruluşuymuş. Bütün dert dava, yazarlar, Amerikan taparlar, yandaş yorumcular hepsi ağız birliği etmişçesine, hatta daha önceden kendilerine öğretilmişçesine hepsi birden Suriye'yi İran'a hedef gösteriyorlar. Asıl hıyanet odaklarını Amerika'yı, İsrail'i milletin gözünden gizliyorlar. Ve şimdi bu Türkiye'yi oraya sokacaklar, Suriye'yi. Arkasında bir müddet sonra, efendim işim bitti geri çekil. Ya nasıl çekileyim ben bu kadar riski göze aldım dediği anda Türk ordusu o zaman da P Y D'yi, Suriye Kürt oluşumunu ve Türkiye'deki P K K'yı yeniden silahlandırıp azdırtarak arkadan vurduracaklar. Hiç olmazsa bin türlü bahaneyle Güneydoğumuzu işgale kalkışacaklar.